Arkadaşlar şu anda çifte kutluyoruz aga. Hem 21.000 abone olmamızı kutluyoruz. Hem de 21.000 olur olmaz Rolit'e tıklayacağım ve zaten 25 TL'yi sahibine ulaştıracağız. 21.000 özel hem de 25 lira vermek gibi hem de 21.000 olmamızı da böyle sizlerle kutlamak istiyorum. Umarım 5 abone gelir de bir an evvel 21.000'de oluruz. Hadi bakayım. Arkadaşlar son bir abone. Şaka gibi. 20.999 ve 21.000 abone oluyoruz arkadaşlar. Gerçekten helal hoş olsun. Yani bir buçuk hafta, 2 hafta gibi bir sürede 20.000'den 21.000'e geçtik. Adamsınız ve Rolit'e de tıkladım. The Eren Kilio. Chat'te olan bir arkadaşımız zaten kendisi. Sabahtan beri buralarda geziyordu. Muhtemelen şimdi de buradadır. Bir şey yazarsa onu da göstermek istiyorum. Evet şu an Eren zaten kendisi chat'teymiş. Etraf mesajı da çıktı kendisinin. İlk tepkisi oha dedi. <laughs> Oha dedi kendileri. Yani hayırlı ve uğurlu olsun 25 liran. Kullandıkça bizi hatırlarsın artık hocam. Ne yapmak istiyorsa yapabilirsin. Kanalımızda böyle sürpriz şeyler daima oluyor yani. Sizler de takip edebilirsiniz. Eren sana Discord'dan ulaşacağım. Açıklama kısmında Discord linkim var. Yayın sonunda hemen direkt kodunu da teslim edeceğim. Hadi bakayım. İlk işim katılmak abi diyor. Geldim reis diyor. Hadi bakayım hayırlı olsun. Arkadaşlar umarım nice 22.000, 23.000, 30.000, 50.000, 100.000'ler bizim olur. Seviliyorsunuz. Destekler için çok teşekkürler.